Tarihin ilk ekonomik balonlarından biri olan lale çılgınlığını hiç duydunuz mu? bin altı yüz otuz dört ve bin altı yüz otuz yedi yılları arasında Hollanda'da ortaya çıkan ve ülkede bir tür lale soğanına olan talebin patlamasına neden olan bir olaydır. Bu dönemde lale soğanları nadir ve değerli olarak kabul ediliyordu. Özellikle siyah, kırmızı ve sarı renklerdeki lale soğanları zenginlik ve statü sembolü olarak görülüyordu. Bu da insanları bu çiçeklere olan talebi artırmaya yönlendirdi. Talebin yüksek olması ve insanların bu nadir çiçekleri elde etme arzularının bir sonucu olarak fiyatların hızla yükselmesiyle karşılaşıldı. Bir dönem bazı özel lale soğanları ev ya da arazi fiyatlarıyla eşdeğerde alınıp satılıyordu. Bu durum, lale soğanlarına olan talebin bir balon yaratmasıyla sonuçlandı. Lale çılgınlığı bin altı yüz otuz yedide ani bir çöküşle sona erdi. Bir müzayede sırasında lale soğanlarına olan talep hızla düştü ve fiyatlar çakıldı. Birçok insan aşırı değerli olduğuna inandıkları lale soğanlarına büyük miktarlarda para harcadı, ancak değerleri hızla düşünce büyük zararlar yaşandı. Bu olay, tarih boyunca ilk spekülatif balonlardan biri olarak kabul edilir. İnsanların bir varlığın değerini aşırı derecede şişirmesi ve bu balonun patlaması ekonomi tarihinde dikkat çekici bir olaydır. Aynı zamanda lale çılgınlığı Hollanda ekonomisinde bir darboğaza yol açtı ve birçok kişi finansal kayıplar yaşadı.